Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün ODTÜ'nün en iyi üç kantinini geziyoruz. İlk durağımız neresi? Faik Hızıroğlu. Faik Hızıroğlu doğuda aslında çok bilinmeyen, yani çünkü niye? Şimdi arka bahçeden biz döndük geldik buluştuk, oradan arkada kalıyor. Gözden uzak olan gönülden de uzak oluyor. İnsanlar araya binalar girince, bu kantini görmeyince böyle bir kantinin varlığını bilmiyorlar. Yani bilen biliyor, arkadaşını öneriyor, onu getiriyor. Ama normalde insanlar demiyor ki bak aramızda arkadaşlarımız, çevremize sorduk. Bu kantinin F'sini bile bilmeyen insanlar var. Ama biz onları öğretiyoruz şimdi. Faik Hızıroğlu'nu iki tane çok e, böyle tatlı bir e, Bahadır Bey ve eşi yönetiyor. Bu kantinde çok güzel ev yemekleri var, çok güzel şeyler var, açık büfe, çok güzel günlük tatlı ve ortamı var. Mesela orayı da çekeriz şimdi. Çekelim mi şimdi? Şimdi girelim, içeriye girelim. İnsanlara soralım. Bakalım onların düşünceleri de böyle ODTÜ'de yemeğin önerdiği düşüncelerle paralellik gösteriyor mu? Bence onu görelim. Bu ekip şu an buranın müdavimiyim gibi bağırıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Aynen öyle. Daha demin penceredeydim ben.
Daha demin penceredeydi, oradan bağırdı, hemen baktı böyle bir kamera var. Şovmen olduğu için hemen aşağı indi. Şimdi arkadaşa soruyoruz biz. Hocam bakın ODTÜ'de yemek böyle biliyor musunuz, takip ediyor musunuz? Bir bilginiz var mı oluşumla ilgili?
Evet.
Böyle ODTÜ nerede yenir falan falan.
Her şeyin farkındayım.
Aynen, şimdi böyle Faik Hızıroğlu da benim böyle en çok sevdiğim aynen kantinlerden biri böyle.
Genel olarak yemekleri seviyoruz.
Günlük ev yemeği, günlük tatlılar, işte soslu çikolatalı brownie olsun. Böyle bayağı güzel tatlar. Siz buranın müdavimleri olarak, kalanlar olarak ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? En çok ne yiyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz bu kantini? Onu merak ediyoruz.
Kantinde en çok tabildot yiyoruz.
Değil mi?
Genel
Tabii yeniyor, evet.
Ne kadar şu an güncel fiyat otuz liraydı galiba.
olarak aynen. Şu an güncel fiyat otuz lira ama
Şeyiyle, çorbasıyla, yemeğiyle, tatlısıyla, her şeyiyle otuz lira veriyor.
aynen. Hı hı, dört parça yemek ve gayet iyi yani hani aynen doyuruyor, bir öğünü çıkarıyor.
Evet. Gayet iyi. Süper.
Aynen.
İyi olmasının yanı sıra e, kantinde çalışan e, çalışanlar çok özen gösteriyorlar.
Kesinlikle aynen. Yaklaşımları çok güzel.
Ve yani bizleri öğrenciler, müşteriler ol- olarak değil, kardeşleri olarak görüyorlar.
Süper.
Zaten bu ön plana çıkaran bir şey bu kantini.
Hı hı.
Yani e, bazı durumlar oluyor mesela, sıkıntımız oluyor, bir şey oluyor, bize aynı zamanda yardım da ediyorlar. Yemeklerin güzelliğinden bahsetmek istemiyorum zaten.
Çok lezzetli.
Her şeyden önce Hızıroğlu kantinin ortamı diyorum ben. <laughs> Evet. Hani karnını her yerde karnını her yerde doyurursun ama her yerde böyle adamlar bulamazsın.
Bak burada kurulmuş ortam. sekiz kişi bir araya gelmiş. Doğru. Hocam siz ne diyorsunuz?
Hocam buraya sadece yemek yemeye gelmeyin yani. Olay burada yemek yemek değil, bambaşka bir vizyon yani.
Ama bakın hocam kürek takımında, ben burada guide'da sporcu menü de yazdım. Siz hiç denediniz mi? Şimdi sporcusunuz sonuçta.
Ya sporcu bu- başka yerde yiyemiyorum ben harbiden.
Bak işte.
Burayı savunmak için falan demiyorum. Başka yerde yenmiyor yani sporcu.
Ne kadar veriyorsunuz hocam sporcu menüye?
Ha, e- en son fiyatlar arttı ama yani yine dışarıya göre bayağı makul.
Anladım. Bayağı doyuyorsunuz ve böyle iyi fiyat veriyorsunuz.
Aynen, tavuğunu yiyorsun.
Süper.
Pilavını yiyorsun ve gayet güzel yani.
Gayet iyi.
Aynen.
Gayet iyi bence. Hocam siz de mi kantinin müdavimlerindensiniz?
Evet ya, vallahi bağımlılık yapıyor yani <laughs> artık kurtulamıyorum.
Siz burada kalıyorsunuz değil mi?
Aynen.
Ama kalmasanız da gelir misiniz buraya?
Ya kalmasam da gelirim zaten yani şimdi buranın nüfusunu genel olarak yani kalmasa da gelenler oluşturuyor yani. Hani öyle söyleyeyim.
Diyorsunuz.
Yani
Siz en çok siz en çok neyi beğeniyorsunuz burada? Ne ne yiyorsunuz?
ya ben e, bir buçuk sporcu yiyorum.
Biraz da zenginim yani.
Çünkü bak biz hocamı burada içeriye girdik. Hocamı kapıda yakaladık. Ne yemeye geliyordunuz buraya? Bir şey içmeye geliyordunuz değil mi bu seferlik?
Aynen aynen, makine kahve aynen.
Karın doydu, saat üç.
E, ya karın doyuyor tabii, ben kahve içmeye geliyorum. Ya kahvesi de bir başka oluyor tabii.
Ha, kahveyi de seviyorsunuz yani buradaki.
Evet evet aynen.
Yemekler başlıyor. Tabildot dedikleri olayda işte meze, ana yemek, çorba, odur budur otuz liraya insanlar böyle tatlısına kadar burada bayağı do- doyabiliyormuş. Öyle duyduk. Hocam siz tabildot mu alıyorsunuz şu an?
Evet, tabldot alıyoruz.
Merhabalar.
Merhaba.
Siz bu kantinde mi kalıyorsunuz?
Ben bu yurtta kalmıyorum ama bu yurtta yaşadım.
Bakın bu yurtta kalmıyor ama bu yurda geliyor. Evet buyurun.
Evet, yüzüncü yıldan bu yurda geliyoruz. Sabah kahvaltı etmeye geldik.
Gayet iyi. Gayet iyi.
Ama yemekler hiç iyi, evet çok beğeniyoruz.
Beğeniyorsunuz yani.
Yemekler çok diye bugün yemek yiyelim dedik. Kahvaltı etmek yerine şimdi.
Süper. Bu kantini Bahadır Bey ve Sema Hanım yönetiyor demiştik. Sema Hanım yanımızda. Kendisi bizzat yemekleri, birçok yemeği, tatlıyı da yapan kişi.
Evet.
Bakalım kendisi ne söyleyecek kantin hakkında.
Diğer kantinlerden farkımız yani kendimiz yapıyoruz bizzat. Başka yani ikinci kişi ya da üçüncü yanımızda çalışanlar değil. Tatlıları bizzat ben yapıyorum. Hepsini kendim. Yani nasıl söyleyeyim size, çocuğuma yedirmeyeceğim şeyi burada yapmıyorum. O derecede, e, evet, o derecede de kendime güveniyorum.
Güzel slogan.
Tatlılarım günlük çıkar, biter. Ertesi gün tekrar yaparım. Asla kötü bir tatlı vermem. Yemekler de <laughs> yemekler de aynı şekilde zaten eşim yapıyor.
Tatlılar bayağı iyi. Evet. Günlük tatlılar ne yazdık?
Böyle.
Kıbrıs tatlısı, kazandibi.
Kıbrıs tatlım, kazandibi var.
Yeni tatlı da çıkıyor sürekli farklı.
Evet, çilek, güllaç.
Güllaç çıkarmışsınız gördüm, Ramazan özel.
Evet, e, çilek rüyamız var, prenses pastamız var, ağlayan pastamız var. Yani çeşit çok bizde. Cookie yapıyoruz ayrıca. Kendim yapıyorum gene. Ama elmalı pastamız var.
O zaman ikinci durağımız olan sekizinci yurda geldik. Şimdi sekizinci yurt doğuda özellikle fiyat performans ve sporcu tabaklarıyla öne çıkan bir yurt. Burada gerçekten böyle insanlar, işte sporcular, sporcu menüleriyle falan çok böyle nispeten tabii ülke ekonomimize göre uygun fiyatta çok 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 fazla doyabiliyorlar. O sebeple biz de içeriye girip bir böyle ortama bakalım. Hem kantin çekelim hem de bu sporcu menülerini ve o yaptıkları normal biftek et menülerini görelim.
Öncelikle çok çeşitli yemekler var. Belli çeşitli yemekleri sevmeyen insanların da seveceği yemekler var.
Fiyat performans olarak da yerinde.
Evet, fiyat performans olarak da iyi yemekler var. Pandemi sürecinde bu ara tatilde falan hep şeyler arttı, fiyatlar arttı genel olarak. Bu yurtta artmadı fiyatlar.
Bir de ben şunu da seviyorum. Ee, diğer kantinler daha erken kapatırken burası on ikiye kadar, hatta bazen
Evet. Hatta ba- aynen bazen on ikiden de sonra açık olabiliyor.
Ee, en popüler yemekleri Y P T var. Yoğurt, pilav, tavuk. Genelde bu tercih ediliyor. Ama benim en sevdiğim yemeklerden biri tavuk biftek aynen.
Tavuk biftek.
Ee, pirzola da fena değil ama ben tavuk bifteği tercih ediyorum. Ee, yani tavuk bifteği dışarıda yesen galiba minimum bir kırk lira ödemen lazım. Burada yirmi, yirmi beş, otuz şu an galiba da yirmi yirmi beş liraya da böyle tavuklu güzel şeyler yiyebiliyorsun.
Ayrıca ben e, Okan abiye de hani ayrı bir sempati besliyorum. Bayağı cana yakın bir abimiz.
Evet, mesela milli maçlarda falan e, böyle promosyon şeyler verebiliyor. E, burada dağıttı. Mesela geçen Portekiz maçında mıydı?
Evet.
Portekiz maçında galiba popcorn dağıttı. Böyle sürprizleri de olabiliyor.
Ben üçlü tabak yiyorum. En çok üçlü tabağı en çok seviniyor, seviyorum. Çünkü fiyat performans olarak çok seviyorum. Bir de e, genelde buranın kullandığı yağlardan memnunum.
Hani e, yurt kantinleri arasında hani başarılı diyebileceğimiz bir kantin, sekizinci yurt kantini. Hani fiyat performans açısından da hem başarılı. Onun dışında e, arkadaşımın da dediği gibi e, kullanılan malzeme kalitesi olsun. Herhangi bir şikayetimiz olmadı şimdiye kadar.
Evet, ben diğer yerlerde yiyince genelde böyle daha sonra bir hazımsızlık problemi yaşıyorum ama burada yaşamıyorum. Bir de çok çeşitli şeyler var yani. Vejetaryen arkadaşım var. Gelip burada yiyebiliyor gayet rahat. Hepimiz yiyoruz. O yüzden güzel.
Tavuk biftek çok fazla yiyorum. Çünkü bununla alakalı bir tezim var. Sporcuda bundan iki tane daha fazla tavuk oluyor. Bunda iki tane daha az tavuk oluyor ve sporcuyu bitiremiyorum. O yüzden bunu alıyorum. Ama buna da zam gelmiş. Normalde sanırım yirmi dört lira falandı. otuz lira olmuş. Ee, o yüzden evet, ekonomik olarak zorluyor. <laughs> Çoğu zaman e, bir, bir tık artmış. Ama sonuçta daha ucuza bulmak da zor olduğu için okey bence. Tadı da güzel, doyuruyor. Evet, bu kadar.
Bence e, fiyat performans açısından e, kampüsteki en güzel yurt. sekizinci yurdun yemekleri hem e, ortalama fiyatlara göre daha ucuz hem de daha lezzetli. E, mutfakta çalışanlar yani hem ilk geldiğinde bana şey demişlerdi mesela, daha tanışmamıştık. Bizim yemeklerimiz ev yemeğidir, hani anne yemeğidir, hiç katkı yoktur falan tarzında konuşmuşlardı. Çok samimi hissetmiştim. Ondan sonra hep burada yemeye başladım. Ama her zaman fiyat performanstı. Hani hep böyle bir öğrenci dostu bir bütçesi vardı ve e, aynı zamanda çok lezzetliydi.
Yani başlı başına bir şeyde e, ODTÜ'de marka. Yemeklerimiz güzel. E, sürekli dışarıdan yiyecek içecek getirmiyoruz. Hep kendi imalatımız ve aşçımız sürekli aynı olduğu için tercih ediliyoruz. E, Y P T, yoğurt, pilav, tavuk. Yani sekizinci yurttan çıkma bir yemek. Zaten bizim önermemize gerek kalmıyor. Arkadaşları kendileri öneriyorlar Y P T diye. Gelen Y P T istiyor bizden. Biz de elimizden gelen özeni göstererek arkadaşlarımıza yediriyoruz. Afiyet olsun diyoruz.
ODTÜ'nün en iyi üç kantin serisine batıdaki favorilerimizden İsa Demiray Kantin'e devam ediyoruz. Bu kantin aslında pandemiden önce o kadar da iyi değildi. Ne oldu? Bu kantinin sahipleri değişti. Kantin içinde birazdan göreceğimiz gibi bayağı güzel böyle bir tasarımsal olarak yenilemeye gittiler. Ve gerçekten böyle kantinde hem çalışmışlar, sağ tarafını çalışmaya ayırdılar, sol tarafını mutfağa ayırdılar. Çok da keyifli bir ortam oldu. Ayrıca mutfakları da keyifli olmaya başladı. Karadeniz'de kendileri böyle kavurma getiriyorlar, çok güzel pide yapıyorlar, güveç yapıyorlar. Keza şinitselleri güzel. Böyle hem menüdeki yemekleriyle hem e, böyle kaliteli bir yerden getirdikleri tatlılarıyla hem de bence en önemlisi ortamıyla fark yaratan kantinlerden biri.
Merhabalar, ben İbrahim Mete Bingöl. Ee, Çimen Kafe'nin düzenli müşterisiyim. Yaklaşık olarak haftada dört gün ya da beş gün en az buradayım. Bazen hafta yedi güne çıkıyor ve sık sık buradan yemek yiyorum. Ee, bu kafeyi tercih etmemin ana sebebi yemeklerinin kaliteli olması ve lezzetli olması. Ee, yani bu süreçte öğrenci olduğum için her zaman e, uygun fiyatlı yemek arıyorum ama verdiğim yemek, e, verdiğim e, ücret karşılığında aldığım yemek kalitesi çok yüksek. En büyük, en önemli tercih sebebim bu buradaki. Bunun dışında e, düzenli olarak ben tatlı yiyorum ve en sevdiğim tatlı muffinleri ve hani haftada beş gün falan bu muffinden kesin yiyorum çayla birlikte. Onun dışında en sevdiğim yemeği de kremalı mantarla köftesi. Haftada üç gün falan kremalı mantar yiyorum. Ee, ve yani yiyecek olsam haftada yedi günde falan diyebilirim. Bazen farklılık olsun diye buradan pide yediğim oluyor. Şahsen Konyalıyım ve etli ekmeği çok seviyorum. Ama Ankara'da etli ekmek bulmak çok zor. Yani güzel bir etli ekmek. Ve karşılığı olarak burada pide yiyorum ve o da bana bayağı bir etli ekmeği hatırlatıyor ve çok güzel tadı var, lezzeti var.
Evet hocam, şimdi İsa Demiray kantinine geldik. Bayağı fırın ürünlerinde iddialılar, tava yemeklerinde iddialılar, tatlı dolabı zaten görmüşsünüzdür, çektik, çok iddialı. İşte böyle böyle şeydir, şeyler sebebiyle biz Batı'da İsa Demiray kantinini bayağı seviyoruz. Siz buranın işletmecisi olarak hocam ne diyorsunuz? Yani sizin buradaki gözlemlerinizde neler burada en çok gelinir, ne, neler en çok gidiyor, neyinize güveniyorsunuz? Onunla bir...
Ee, şöyle söyleyeyim, en başta işletme e, şeyimiz yani konseptimiz. E, biz burada bayağı bir etüt yaptıktan sonra burada böyle bir işletmeyi açmaya karar verdik. Ve işletmemizde her çeşitten ürünler olsun, vejeteryan olsun, pidemiz olsun, ana yemeğimiz olsun. Hatta şu anda e, değişik çok özel bir sulu yemek de çıkarmaya başladık Ramazan üzerinde.
Hı hı.
E, yurttaki öğrencilerin talepleri üzerine neler görmek istedikleri, dışarıda her şeyi faydalanabiliyorum fakat bizim yurdumuzda da olsun dedikleri, biz her şeyi, her konsepti En iyi şekilde oturtmaya çalıştık ve de o da güzel oldu.
Hı hı. Karadenizliydiniz galiba.
Evet.
Burada bayağı böyle işte fasulyeler, tereyağları, kavurmalar falan getiriyordun. O durum ne oldu? Hala böyle yöresel şeyler getiriyor musun?
Var. Mesela bugünkü menümüzde mesela kuru fasulye var. İnsanlar, şöyle söyleyeyim, e, iddialıyım bu konuda. Tamamen Çayeli'ne gidiyorlar bunu yemek için özellikle. Çok özel bir şey.
Çok iyi.
Tabii Karadeniz'de şimdi şu andaki mesela mevcut ekonomik şartlardan dolayı kavurmayı getiremiyoruz. Yoksa Rize'den yine tereyağımız geliyor.
Doğru.
Kullandığımız ürünler yine aynı. Yani kaliteden ödün vermemeye çalışıyoruz, öyle söyleyeyim.
Beğeniyor musun sen buradaki yemekleri?
Hı hı.
Çok kişi geliyor mu?
Evet.
Gelsinler mi peki buraya çok?
Evet.
<laughs>